Yazdıkları Tevrat ve İncil değil. Şu anda şu hadislerde Allah'ın gönderdiği sözler mi? Bunlar kendi kendilerine uydurdular, e, peygamber söyledi deyip de. Onlar da Musa söyledi deyip de, İsa söyledi deyip de kendi kendilerine uydurdukları o şu andaki ellerindeki Tevrat ve İncil. Bana bir tane Tevrat'ta ve İncil'de Hazreti Muhammed'in geleceğine dair bugünkü bir tane ayet gösterin, ben amenna diyeyim.
Hocam mesela o değil de ben de e, bu kırk üçüncü ayet bir türlü oturmadı. Bende de oturmadı. İşin doğrusu yani e, yavaş şey şey gitsek, kelime kelime gitsek diyorum. Mesela burada sanki bir Tevrat'ı meşrulaştırma, yani bozulmamış bir Tevrat'tan söz ediyormuş gibi var olay anlatılıyor. İçinde Allah'ın hükmü bulunan Tevrat yanlarında dururken, yani buradaki işlerinde e, muharref olmuş Tevrat mı yoksa
Orijinalliği bozulmamış Tevrat bu anlatılan, yani o vahiy orijinli Tevrat'tan bahsediyor. Ben niye o Araf suresi yüz elli yedinci ayet örnek verdim? Onlar ki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici olan elçiye uyarlar. Onlar ki diye bahsettiği kim? Tevrat ve İncil sahipleri. Yani onlar vahiy orijinli Tevrat ve İncil'den ayrılmamış olanları Kur'an orada zikrediyor. Ama
Hayır hocam, muhatap bu şu kırk üçüncü ayet-i kerimedeki muhatap Hazreti Muhammed değil midir?
Hazreti Muhammed'dir.
O zaman buradaki Hazreti Muhammed ise içinde Allah'ın hükmü bulunan Tevrat yanlarında dururken diyor.
Şimdi İsmail Hocam, bu Tevrat nerede?
Bak,
İşte Tevrat,
O bak şimdi bozulmamış Tevrat yanlarında diyorsunuz ya, o gün orada. O kitap haline getirmişler. Bak Musa'dan gelmiş, İsa zamanında da bozulmamış, Muhammed zamanında da bozulmamış. O Tevrat nerede?
ya Sayın Hocam ben buradaki cümleyi anlamaya çalışıyorum. Ayet.
Eyvallah, eyvallah. Ben de işte bir şey anlatmaya çalışıyorum. Eğer geçmişten dört bin senedir bozulmadan Muhammed Aleyhisselam'a kadar o Tevrat gelmişse şimdi de olması lazım elimizde. Şimdi niye yok?
Elbette ki ben
Şimdiki Tevrat'ın içerisine ben açtım baktım. Türkiye Haham Başılığı'nın imzasıyla, mühürüyle Türkiye'ye çevrilmiş bir Tevrat. Ne var içerisinde? İşte e, Davut Aleyhisselam'ın Bir subayı savaşa gönderdiği, çünkü subayın karısına göz koyuyor, onu kendi karısı yapmak istiyor veya İbrahim Aleyhisselam Mısır'a giderken orada karısına diyor ki sen oraya vardığımızda ben bunun karısıyım deme diyor. Kardeşiyim desen diyor. Kardeşiyim diyor, karısına yalan söylettiriyor. Oradaki Firavun da bunun karısı güzel olduğu için tutuyor, karıyla evleniyor. Daha sonra bunu öğreniyor. Firavun İbrahim'i çağırıyor, yalancı sahtekar diyor. Bunun senin karın olduğunu niye, niye söylemedin diyor. Evli bir karıyla ben evlendim diyor. Terbiyesiz diyor, sürgün ediyor bunu. İbrahim Aleyhisselam'ı böyle anlatıyor. Şimdi bu Tevrat'ta, bugünkü Tevrat'ta var. Benim merak ettiğim o gün o bozulmamış denilen Tevrat. Hani ayette diyor ya, içinde yazılı bulacakları Tevrat yanlarındayken diyor.
Evet.
Nasıl? Ha, nerede o Tevrat şimdi?
İşte o Tevrat yok da abi. Ben bilmiyorum ne olduğunu da ayet.
Bir dakika, bir dakika. O Tevrat, bir dakika, bir dakika İsmail Hocam, İsmail Hocam. O zamana kadar o Tevrat nasıl bozulmamış olarak geliyor da teknolojinin çıktığı, yazının daha çoğaldığı o tarihten sonra şak diye ortadan kayboluyor. Nasıl kayboluyor?
Bu, bu Kur'an bütünlüğünü, Kur'an bunu reddediyor. Bir, bir, bir nebi, bir kitap varken bir başka kitap ve nebinin e, kitapla birlikte gelmesi mümkün değil. Kur'an bunu
Hayır
Ayrıca
reddediyor.
arkadaşlar, konu zaten o değil.
Bozulduğu için.
Tevrat bozul, Tevrat bozulmadıysa İncil niye geldi? İncil bozulmadıysa Kur'an niye geldi?
Tabii ki bozulmuştur.
Bunları,
Eyvallah.
Bozulduğunu söylüyor.
bunlara gerek yoktu ki.
Tabii.
Eyvallah, eyvallah. Bunların hepsine eyvallah. Ama buradaki ayeti ben anlamaya çalışıyorum.
O benim şu anladığım şu İsmail Hocam, Tevrat'taki bilgi, bak Musa Aleyhisselam'a gelen bilgi onların yanlarında olduğu sürece, yani az önce Ali Can da dedi, onlar aslında Muhammed'in söylediklerinin doğru olduğunu biliyorlar.
Şimdi
Takvaları da kendilerine söylüyor. Tevrat'taki orijinal bilgi de buydu. Onlar her ne kadar inanmasalar da, kendi Tevrat'ı kendi elleriyle yazsalar da Tevrat'taki bilgi onlara kulaktan kulağa da geliyordu.
Niyet farklı.
Ben o bilgiye işaret edildiğini düşünüyorum. Onların ellerindeki yazılı olan kitaba değil.
Niyet farklı.
Başka türlü olamaz hocam zaten.
Bak.
Niyetlerinin farklı olduğunu, doğruyu bilseler bile niyetlerinin farklı olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Abi Maide kırk üçte Allah diyor ki, Maide kırk üçte diyor ki Allah, siz diyor kendinizi Allah'a, şey, siz kendinizi Kur'an'a onaylatmak istiyorsunuz.
Hocam burada burada
Ancak Kur'an sizi onaylamaz çünkü Kur'an e, haramları helal, helalleri haram kılmamıştır. Bunu anlatıyor yani şeyde Maide kırk üçte.
hocam burada şey yok mu?
Bak birkaç ayet öncesinde onlar kelimeyi yerinden oynatırlar diyordu birkaç ayet öncesinde.
Küçük hocam.
kırk birde.
Diyordu ne demek kelimeyi yerinden oynatmak?
Haramı helal, helale haram yaparlar diyor. Yapıyorlar bunu yani. Onun için Tevrat'ın içindekileri de değiştiriyorlar.
Ya abi buralarda yok ya.
E, değiştirmesi için bilmesi lazım. Doğruyu bilmeden bir şey değiştiremez. Bir şey
Yani biz bize indirilenlere iman ederiz. Bizim dışımızdakilere biz iman etmeyiz diyen bir adam Tevrat'a indirilmiş olana inanır mı? Sahtekarlığını orada anlatıyor Kur'an onların.
Ya burada bir ima var sanki hocam ya.
nasıl hocam anlamadım. Bir daha tekrarlar mısın Ali Rıza hocam?
Yani e, Yahudiler ne dediler? Biz bize indirilenlere iman ederiz. Biz bize indirilenlere iman ederiz dediği halde onlar gerçekten Hazreti Musa'ya indirileni kabul ediyorlar mı? Zaten Yahudi olanlar Hazreti Musa'ya gelen dini kabul etmediği için Yahudi diyorlar. Biz Yahudi olanlarız. Ee, Hazreti İsa'nın getirdiği dini kabul etmedikleri için biz İsa dinindeniz. Hele o, o özür diliyorum hocam.
Şimdi
Yalan söylüyor.
Nisa suresinin yüz elli
ellerinde orijinal Tevrat olsaydı orada siz müminsiniz, Müslümansınız diye yazacaktı. Siz Yahudisiniz diye yazmaz ki orijinal Tevrat'ta.
ha bak mesela
Ha, o zaman İncil'de de siz Hristiyansınız diye yazmaz.
yazmaz.
Mümkün değil.
Müslüman diyor bir. Hazreti Musa geldi, ben Müslümanım, Müslümanların ilkiyim dedi. Hazreti İsa ben Müslümanım, Müslümanların ilkiyim dedi. Ama bunlar ne dedi? Yahudi, Hristiyanız dedi. Hani bunlar Hazreti Musa'ya ve Hazreti İsa'ya bulunduğu dönemde e, hakaret edip onlara zulüm yapmadılar mı? Hani yine e, Nisa suresi yüz elli dokuzuncu ayette ehli kitap olanlar e, öl, ölmeden önce Hazreti İsa'nın gerçekten Allah'ın bir peygamberi, e, bir nebisi olduğunu anlayacaklar ama iş işten geçecek. O da onların aleyhine şahitlik edecek diyor.
E, Yahudiler, Yahudiler e, çok özür diliyorum, bir şey söyleyeyim.
Hocam bugün de bugün de aynı şekilde olurdu.
Yahudiler kendi uydurdukları dini Allah'a atfediyorlar. Bu Allah'tandır diyorlar.
Heh.
Aslında yalan söylüyorlar. Bize indirilene uyarız derken aslında yalan söylüyorlar. Uydurduklarını Allah'tan gelmiş gibi kabul ediyorlar. Eğer uydurmamış olsalardı zaten e, Muhammed Peygamber'e gelen kitap veya İsa'ya gelen e, kitaplar birbirinin aynısıydı. Reddedemezlerdi.
Yok bir de şöyle diyorlar. Yani semavi kitaplar dediği zaman ne akla geliyor? Zebur, Tevrat, İncil, Kur'an. Yani üç şu anda Zebur yok ortada. Üç semavi kitap ne? Tevrat, İncil, Kur'an. Yani üç Tevrat, üç semavi kitap diye anlatıyorlar. Ya bu kadar insanlar sapık mı? Bir tek semavi kitap var. O da şu anda Kur'an. Başka yok. Onu anlamak gerekiyor.
Hocam buradaki arkadaşların hepsi bu konuda ben sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ben sadece kırk üçüncü ayeti hala kafamı oturtturamadım. Onun sıkıntısını yaşıyorum.
İsmail Hocam zamanla oturur hiç. <laughs> Yoruldu mu o oturur yerine.
Şimdi ben Tevrat'ı kurtar, Tevrat'ı da kurtarmaya çalışmıyorum yani.
<laughs> Yani şu anda Allah'ın gönderdiği Tevrat, İncil yok ortada. Onu e, bilmek gerekiyor.
Vallahi ben de ona inanıyorum zaten.
Evet. Ne?
Zaten ortada
Ee, İsmail Hocam, Mehmet Emin Hocam bir şey söyledi ya.
olsaydı, yani Allah'ın göndermiş olduğu Tevrat, İncil olmuş olsaydı Kur'an inmezdi zaten.
Aynen öyle.
Ya Mehmet Emin, Mehmet Emin abi bir şey söyledi ya.
O konu ben kırk üçüncü ayette takılıyorum.
Hadisçiler.
Yani
Hadisçiler bu Kur'an bu Kur'an'dır demiyor mu hadise? Kur'an'ı e, şey olduğu zaman onu nesheder demiyor mu? Allah'ın Allah'tan gelmiş bir vahidir demiyor mu? Aynısı işte, aynısı.
Evet.
Süleyman Hocam bak.
Git adamlarla konuş, inanıyor, inanasın geliyor.
Eyvallah.
Böyle süslü püslü konuşuyorlar ki.
Neyse bir
Alican da bir şey, bir şey söyleyecek herhalde, yarım kaldı. Buyur Alican, sen de konuş da dersimizi sonlandıralım inşallah.
yani çok zaman
Vallahi şey bugün de bugün de aynısı oluyor. Yani bugün Resulullah gelse ya da sizlerle karşı karşıya kalıyorsunuzdur. Ee, yani ben Kur'an bana yeter deyin dışarıda bir yerde bir hadisçi hadisçilerin ar- arasında sizi tutup öldürürler. Yani yani öldürmek yani öldürmek e, belki çok ağır ama yani linç ederler yani. Benzer şey e, işte Kur'an'da anlatılıyor. Yani o, aynı aynı ifadeler her şey.
Aynen. Yani bak size haram kılınan bazı şeyleri helal kılmak ifadesini kullanıyor orada.
Gelenek,
Yani eğer gerçekten Tevrat, şu günkü eldeki Tevrat gerçekten ayakta Allah'ın istediği gibi, Allah'ın gönderdiği gibi ayakta olmuş olsaydı, ona helal kılınan bazı şeyleri helal kılar mıydı, haram kılar mıydı? Bunları anlamak gerekiyor. Yani onlar Tevrat'ta helal dediği halde onlar haramlaşmış.
geleneksel.
Tevrat'ta haram dediği halde onlar helalleştirmiş. Bunu anlamak gerekiyor.
Mesela yanlarında İncil varsa size sarhoşluk veren şeylerden uzak durun demesi lazım. Efendim bugün bize hangi emirler varsa tamamı haramların orada da olması lazım. E hani nerede?
Tabii ki şimdi günümüze uyarlayalım. Ee, İsmail Hocam'ın sorusuna, anlayamadığım sorusuna cevap olur diye düşünüyorum. Bugün, bugün geleneksel din anlayışına sahip olan insanlar Kur'an'ı açıyor değil mi? <laughs> Orada iki rekat namazı görüyor. Allah Allah, yok diyor. Ben herhalde Kur'an'ı anlamıyorum diyor. Yani bana indirilen dinde, atalarımdan öğrendiğim dinde aynı şeyi söylüyor aslında. On rekat varken burada nasıl iki rekat?
Bak bir müddet sonra da bu Kur'an'ı tamamen inkar edecekler. Nitekim şu anda fiili olarak inkar etmiş durumdalar. Söylemsel olarak söylemeseler de eylemleriyle bunu inkar etmiş durumdalar. Doğru değil mi?
Ya şöyle demiyorlar mı?
Aynısı.
Bir hadis beş yüz tane ayeti nesheder diyor ya. Bunu söyleyen bir profesör.
Evet.
Mesela Tevrat'ın bozulmadığı şey meselesi değil. Ben tamamen siz kırk üçüncü ayetin dışına çıkararak yorum yapmaya çalışıyorsunuz. Ben de kırk üçüncü ayeti yani May, Maide kırk üçüncü kafama oturtturmaya çalışıyorum. Mesela zamanı almayayım da Süleyman Hocam bir ara veya Ali Rıza Hocam'la, Tevfik Hocam'la e, işin
Sen yorum yap hocam.
kırk üçüncü ayette ne diyor?
müzakeresini yaparız.
Bize indirilen e, Tevrat'a uyarız diyor. Yani bizimki doğru, seninki doğru değil diyor. Bizimki doğru. E, bugün atalar dinine inananlar da aynısını demiyor mu? Hayır. Siz Kur'an'ı anlamıyorsunuz diyor. Şu an için böyle söylüyorlar.
Ama Süleyman
Bizimki doğru diyorlar.
Süleyman abi bak, muhatap burada Hazreti Muhammed değil midir?
Evet.
Bak muhatap Hazreti Muhammed mi?
Evet.
İçin bu muhatap şimdi Cenab-ı Allah Hazreti Muhammed'i muhatap alarak şunu söylüyor. İçinde Allah'ın hükmü bulunan Tevrat yanlarında dururken seni nasıl hüküm hakem yapıyorlar? Kafamın almadığı nokta burası.
Yok, yok öyle mi diyor ya?
Hayır, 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 hayır.
Ya.
Hayır hocam bak burada diyor ki seni hakem kılıyorlar.
<laughs>
Sonra bunun peşinden de yüz çeviriyorlar. Yani
Heh, tam tersi.
Ha olay bu ya.
Muhammed'i hakem kılmaktan da yüz çeviriyorlar. Dolayısıyla bunlar hiçbir şeylerinde durmuyorlar. O zaman Allah şunu mu söylüyor? O Tevrat onların yanında seni hakem kılmamaları lazım. Böyle söylemiyor ki ayet. Seni hakem
Abi şey, Tevfik abi,
Mealciler var ya bilmiyorum.
kılıyorlar, sonra da bunun peşinden dönüyorlar.
Tevfik abi bu ayet bu ayet tamamen böyle anlaşılıyor. Tam senin dediğin şekilde anlaşılıyor. Yani Tevrat onların yanındayken niye Muhammed'i hakem, hakem kılıyorlar olarak anlaşılıyor.
E, kimi hakem kılacak? Muhammed'e hakem kılmayacak da e, başka birini mi? Zaten Muhammed hakem kılınsın diye gönderilmiş. Onların arasında diyor Allah adalette hükmet diyor işte.
Yani.
E, de, az önce bak ne diyor? Aralarında hükmedecek olursan adaletle hükmet. Şüphesiz Allah adaletle hüküm yürütenleri sever. Kimi söylüyor bunu? Muhammed'e söylüyor.
Bu
Ve peşinden de bunların alavere dalavere yaptıklarını söylüyor.
E, mealde sıkıntı var.
Önce sana gelirler, inandık derler bak.
o zaman mealde sıkıntı var Tevfik abi.
Daha önce bak daha önce demiyor bu.
Mealde orijinal metni açıp bakalım ya.
Yok yok, mealde hiçbir şey yok.
Tevfik abi mealde sıkıntı var o zaman.
Bak ne yok ne burada anlaşılmayacak bir şey yok. Allah'ın hükmünün bulunduğu, yani aynen sana gelen Kur'an'la Hazreti Musa'ya gelen Tevrat arasında hiçbir fark yok. İkisinde de Allah'ın hükmü var. Yanlarında olduğu halde, yani biz Tevrat'a inanırız diyen o Yahudiler olduğu halde seni nasıl hakem kılıyorlar ve sonra bunun peşinden yüz çeviriyorlar. Yani sen de bunu tasdiklıyorsun, doğru söylüyorsun ama e, o zaman senin söylediğin hükme muhalefet ediyorlar. Yani eğer gerçekten inansalar muhalefet eder mi? Arkasından ne diyor? İşte onlar inanmış değillerdir. İnanmayan bir Yahudi topluluğunun durumunu, konumunu anlatıyor bize ya.
Meal istediği gibi yazılsın, hiç önemli değil. Kur'an bütünlüğü içerisinde bu ifadede bir yanlışlık varsa onu rayına oturt kardeşim. Bu kadar basit.
Peki arkadaşlar. Allah razı olsun. Yarın inşallah görüşmek dileğiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayırlı geceler.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Aleykümselam, hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.